Arkadaşlar herkese merhaba. Yine bir Jordan Peterson videosuyla karşınızdayım. Bu video Jordan B. Peterson Clips YouTube kanalından bir alıntı ve Jordan'ın dünyayı gezerek normalde binlerce insanın gelip konser dinlediği salonları kiralayarak, bilet keserek insanlara çalıştığı konular hakkında verdiği özel derslerden alınmış bir kesit bu da. Videomuzun başlığı A Sacrifice is a Contract with the Future. Bir fedakarlık gelecekle yapılmış bir kontrat, gelecekle yapılmış bir anlaşma gibi bir anlamı var. Gelin birlikte videomuzu izleyelim ve üzerinde fikir alışverişinde bulunalım.
Is a contract with the future.
Videomuz başlığıyla başlıyor. <laughs>
But it's not a contract with any particular person. It's, it's a contract with the spirit of humanity as such.
Gelecekle yapılmış anlaşma aslında bir insanla aramızda değil, genel olarak insanlıkla aramızda olabilir diyor.
It's something like that.
Böyle bir şey. Evet arkadaşlar, genellikle bu tarz açıklamaları Jordan'ın derslerinde veya konuşmalarında görebilirsiniz. Çünkü anlattığı konu hakkında ben bu konuyu yüzde yüz biliyorum ve diğer herkes benden daha az biliyor ve ben şimdi size bunu tamamen bende olduğu şekliyle aktaracağım, size bunu öğreteceğim gibi bir pozisyon almıyor Jordan. Bu derslerinde yaptığını söylediği şey insanlarla birlikte düşünmek ve çözmeye çalıştığı problemin çözümünün yüzde yüz onda olduğunu savunmuyor. Kitlelerle paylaştığı bu fikirlerin bizler için önemli olan konulardaki zor sorunların çözümüne en azından yakınsadığını savunuyor. Hatta geçmişimizde de önemli problemlerin çözümünde bize yardımcı olduğunu savunuyor. O yüzden Jordan'ın derslerinde çoğunlukla sanırım bunun gibi bir şey, bu konudaki son düşüncem bu, bu konunun çözümünün şöyle bir yerde olduğuna inanıyorum gibi şeyler söylüyor. Çok daha kesin açıklamaları da var tabii ki ama bu kesin açıklamalarının altında bilimsel yöntemle denenmiş fikirler bulabiliyoruz. Evet, Jordan'ın bilimsel yöntemle denenmemiş bazı fikirleri, bazı argümanları da var. Fakat bu öne sürdüğü çoğu fikrin bu süzgeçten geçtiği gerçeğini değiştirmiyor.
And so when you think about it that way, that should make you faint with amazement, because that is such a bloody amazing idea to come up with that idea that you can bargain with the future.
Bu fikir sizi hayretlere düşürmeli diyor. Gelecekle pazarlık yapabiliyoruz, gelecekle bir anlaşma yapabiliyoruz. Bunun çok büyük bir fikir olduğunu söylüyor.
That is some idea, man. That's, that's like the major idea of human,
Öyle bir fikir ki insanlık tarihinin en büyük fikri olabilir. İnsanlığın kendisinin en önemli fikri olabilir ya da bu fikirlerden biri olabilir diye savunuyor.
of humankind. We suffer. What do we do about it? We figure out how to bargain with the future.
Acı çekeriz, hayat zordur, problemlerimiz vardır. Bu konuda ne yaparız? Gelecekle bir anlaşmaya varmamız gerekir.
A sacrifice is a contract with the future.
Videomuz burada bitiyor. Şimdi bu fikrin neden bu kadar önemli olduğunu savunduğunu konuşalım biraz. Videomuzun başlığı neydi? Nasıl başlamıştı video? Bir fedakarlık geçmişle yapılmış bir anlaşmadır, bir kontrattır.
Aslında biz anımızdaki eğlencemizden, keyfimizden, zevkimizden alıp bu an çalışıp çeşitli zorluklara katlanıp bunu geleceğimizdeki refahımız ile değiştiririz. Bunun sonucunda da anımıza kattığımız şey de gelecekle ilgili bir güven duygusu olur. Çünkü eğer geleceğimizdeki hiçbir şey belli değilse biz bu belirsizlikle yaşayamayız. Bunun sonucunda sürekli olarak stres altında yaşamamız gerekir ve stres altında olan bir insanın yaşamı ile güven duyan bir insanın yaşamı çok farklıdır. Arkadaşlar, bazılarınız marshmallow deneyini hatırlayacaksınız. Bu deney yetmişlerde bir psikolog tarafından yapılıyor ve çocuklar bir odaya konuyor. Önlerine bir tane marshmallow konuluyor. Deneyi yapan insan da çocuklara diyor ki eğer bu marshmallow parçasını bir süre yemezseniz, örneğin on beş dakika yemezseniz size bir marshmallow daha vereceğim. Bu deney bize çocukların gelecekle nasıl anlaşmalar yapabileceğini birinci elden izleme fırsatı veriyor. Bazı çocuklar için on beş dakika sonunda alacakları ikinci bir ödül daha şu anda alacakları zevkten daha önemli oluyor ve bu çocukların o marshmallow'u yememek için nasıl uğraştıklarını izliyoruz. Bayağı da komik bu arada. Eğer bu deneyi bilmiyorsanız marshmallow deneyi yazıp YouTube'da bulabilirsiniz. Bazı çocukların ise birkaç dakika sonunda marshmallow'un çekiciliğine dayanamayıp onu yediğini görüyoruz. Aslında hayatımızın belirleyici anlaşmalarından biri bu. Yani biraz düşündüğümüzde bunun hayatımızın her anında var olan bir dilemma olduğunu görebiliyoruz. Modern dünyamızda çevremiz sürekli olarak bize anlık olarak zevk verecek ve kolayca ulaşabileceğimiz şeylerle dolu. Fakat genel olarak hayatımızı anlamlandıran şeyler ise sıkıcı, zorlu, uzun süre boyunca odaklanmamızı gerektiren bazı fedakarlıkların sonunda gelişiyor. Eğer hayatımızda anlam arıyorsak fedakarlıklarla barışmamız gerekiyor. Gelecekte olabileceğimiz bir insan için, gelecekte elde edebileceğimiz bir ödül için şu anın feda edilmesi demek bu. Bu fikrin bence önemli bir başka noktası da dinlerin de bu dilemma üzerine çalışması. Yani bir din bir kurallar bütünü değil mi? Bazı şeylerin yapılması, bazı şeylerin yapılmaması öğütleniyor. İnsana belli bir ahlaki yapı kazandırmak için varlar. Hatta bu konudan başka videolarda da bahsetmiştik. Onların da linkini buraya eklerim. Onları da izlemenizi öneririm. Bu kurallar dahilinde örneğin insanın çalışması, elindeki metini okuması, bu metin üzerine düşünmesi, Tanrı'nın çeşitli açılardan kanıtlarını araştırması, inancını sınayan şeyler karşısında sabırlı olması gibi şeyler öğütleniyor. Bu öğütlerin çoğu o an için zor davranışlar olsa da, zor eylemler olsa da insanın hayatını yola sokacak davranışlar. Yani gelecekte ödülü olan davranışlar. Bunu bu arada bu hayat bir sınav ve öldükten sonra cennete veya cehenneme gideceğiz gibi bir mantıkla söylemiyorum. Burada bahsetmeye çalıştığım şey sadece dünya üzerindeki zamanımızı ele aldığımızda da gerçek. Örneğin yalan söylemeyi ele alalım. Bir insan yalan söyleyerek belli bir yerlere gelebilir, değil mi? Özellikle bu insanın içerisinde yaşadığı toplum ve bu toplumun kuralları yozlaşmışsa, liyakat ilkesi katledilmişse, rüşvet gibi gerçeklikler varsa yalan söyleyerek insan belli bir yerlere gelebilir. Fakat hayatını yalan söyleyerek sürdüren bir insan yalanların üstüne daha fazla yalan eklemeye çalışarak tüm yalanlarına inanıldığını dahi kabul etsek belli bir noktadan sonra çok stresli, sürekli olarak bir şeylerini örtmeye çalışan, aslında özgürlüğünden vazgeçmiş bir insan haline gelecektir. Bunun yanında en başta yaptığımız kabulü kaldırırsak bu yalanların ortaya çıktığı bir durumda da o yalanlar sayesinde yaptığı kazanımların geri alınması, hatta ondan önce olduğu durumun da tehdit edilmesi ve bu insanın cezalandırılmasından bahsedebiliriz. Fakat bu insan eğer inandığı dindeki yalan söyleme öğüdüne uyup eğer hayatından yalanı çıkarsaydı, işte yalan söyleyerek ilerlemeye çalışmayıp da gerçekten çalışarak, yine başka bir öğüt olarak gerçekten çalışarak ilerlemeye çalışsaydı, kendine söylediği yalanlardan vazgeçseydi, örneğin bu konuda artık bilgim tam, dinine inanan bir insan olarak dini bütün bir insanım, geliştirilebilecek herhangi bir yerim kalmadı artık. Dediğimiz gibi bu insanın kendine söylediği bazı yalanlar bile olabilir. Eğer bunlardan kurtulursa günün birinde kendini hayatında hiç yalan söylemeyen, ahlaki değerlere sahip olan, bir yerlere gelmek için yalanı kullanmamış bir insanın, aslında açığı olmayan bir insanın güven duygusunu tadacaktır, öyle değil mi? Yani yıllarca yalan söyleyip hayatındaki kazanımlarının çoğunu yalanla elde etmiş bir insanla, aslında daha az şey elde etmiş ama hayatında hiç yalan söylememiş bir insan arasında hayat kalitesi açısından bir fark olacaktır. O yüzden ölümden sonraki zaman hakkında yapılan bir tartışma da değil bu. İnsanın doğru yönlendirilmiş değerlere doğru yapacağı fedakarlıklar kendi hayatı içerisinde gün be gün bu hayat kalitesini artıracak şekilde ona geri dönüş sağlar. Videoyu da şöyle kapatalım arkadaşlar. İnsanın gelecekle anlaşma yapabilmesi durumu bu olasılıktan sanki çıkıyor Tanrı fikri. Çünkü Tanrı ve bizim Tanrı'yı düşünebilme kapasitemiz zamanı hayal edebilme, geleceği hayal edebilme, daha iyi bir geleceği hayal edebilme kapasitemizle direkt olarak bağlantılı. Arkadaşlar sizlerle birlikte bir Jordan Peterson videosu daha incelemiş olduk. Sizlerden gelen güzel yorumlar var. Bu videolardan yararlandığını söyleyen insanlar var. Bu gerçekten benim için çok anlamlı. Bazılarınızın da bu videoları fazla uzun bulduğunu duyuyorum. Bazılarınız da içeriklerimin anlaşılması zor olduğunu söylüyorsunuz. Bunları dikkate alıyorum arkadaşlar. Ama şunu da söylemem gerekiyor. Bu içerikler eğlenceli olması için yapılmış içerikler değil. Benim burada oturup zamanımı bu işe ayırmamın bir nedeni var. Başlıca nedeni hayatımı daha iyiye götürmek. Yani gelecekle yaptığım bir anlaşma. Bu fikirleri önemli buluyorum.
İnsanın hayat üzerine, kendi üzerine düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. İnsanın ahlaki bir yapıya sahip olması gerektiğini düşünüyorum. Ve bunların sadece bireysel olarak değil, yakın ilişkilerimizde ve daha geniş çerçevede insanlık için önemli olduğunu düşünüyorum. Bu temalardan şarkılarımda da bahsediyorum aslında. Yani üzerimize düşen sorumluluk sadece bizimle ilgili değil. Gelecekle yaptığımız anlaşmayı bozarak hayatımızı sadece keyif içerikli aktivitelerle doldurduğumuzda sadece kendi potansiyelimizden yemiyoruz. Hangi hayatlarla bağlı olduğumuzu, dünyanın geneliyle nasıl bir bağlantı içerisinde, nasıl bir etki tepki içerisinde olduğumuzu tahayyül edemiyoruz. O yüzden kendiniz için olmasa bile, yani bunu kendiniz için yapmasanız bile bireysel potansiyelinize doğru ilerlemeniz hepimiz için çok önemli. Zaten videoyu buraya kadar dinlediyseniz sizler de bunun farkındasınızdır diye tahmin ediyorum. Eğer hala buradaysanız yorumlara gelecek için yazın ve bunu bize anlatın. Kimlerin bizimle olduğunu bilelim. Arkadaşlar umarım bu videoda kendiniz için değerli bir şey bulmuşsunuzdur. Hepinizi seviyorum ve saygıyla selamlıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.